Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Berat gecesinde yapılacak şeyleri anlatırken, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti Muhammed için, ümmeti için nasıl dua ettiğini örneklendirmiştik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsı için yaptığı dualardan bahsedeceğim demiştim. Bunu da Ayşe annemiz radıyallahu anha anlatıyor. Diyor ki Berat gecesindeydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kısa iki rekat namaz kıldıktan sonra uzun uzun secdede dualar etti. Ağlayarak, sızlayarak, inleyerek. O yaptığı duaları belledim, ezberledim diyor. Unutmadım. Zaten hafızası çok kuvvetliydi, hemen ezberliyordu. Namazdan sonra dedim ki ya Resulallah, sizin secdede nasıl dua ettiğinizi duydum. Ezberledim, belledim güzelce deyince sen onları iyice belledin mi? Ezberledin mi ey Ayşe dedi diyor. Evet ya Resulallah. Öyleyse bunu bütün ümmetime anlat, bildir. Onlar da okusunlar. Çünkü bunu bana Cebrail aleyhisselam öğretti diyor. Peygamberimize Cebrail aleyhisselam öğretmiş. Yani o kadar yüce, o kadar sırlı dualar, özel dualar. Ezberleyelim inşallah. Bilmeyenler ezberlesinler. İnsan gönlünden geldiği şekilde dua edebilir, güzeldir. Fakat Kur'an'daki dualar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı sünnetindeki dualar, sünnetteki dualar, hadislerdeki dualar orijinal şekliyle ezberlenirse çok yüce bir tadı var. Doyulmaz bir hazzı var. İnsan onları söylerse onun cümleleriyle Allah'a yalvarıyor. Orijinal kelimeleriyle, cümleleriyle çok önemli. İnsan bunu zamanla yavaş yavaş peyderpey ezberleyebilir. Ezberlemeye çalışmalıdır. Bu büyük bir payedir, büyük bir ihsandır, lütuftur. Rabbim bu payeye erişenlerden eylesin. Mesela benim bazı videolarım var, dualarla alakalı videolar. Kur'an ve sünnetteki yüce dualarla alakalı. Kitaplarda var, rivayetlerde var. Hoca efendiler de söylüyorlardır, başka hoca efendiler. Ama yani hiç olmazsa benim videolarda da orijinalinden okuyorum ki teşvik etmek için. Bir seferinde hemen insan bir dinlemeyle öğrenmez. Defalarca dinler, her dinledikçe o duayı yapmış gibi sevap alır ve tekrarlıya tekrarlıya da sonunda iyice aşina olur ve ezberler. Ezberledikten sonra da artık onu her fırsatta sadece Berat gecesinde değil, değişik zamanlarda da okuyabilir, okumalıdır. Ee, onun yüce hazzına dermelidir, yüce bereketini de görmelidir.
Bakın Ayşe annemiz ezberlemiş, bize de o aktarıyor. Peygamberimiz aktar demiş, Cebrail öğretti demiş aleyhisselam. Ayşe annemiz diyor ki radıyallahu anha, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam secdede diyordu ki, secede ra'si ve fuadi lillahi rabbil alemin. Başım ve kalbim alemlerin Rabbi olan Allah'a secde etti. Secde ediyor. Bu bir şereftir. Bunu itiraf etmek lazım. Secde ra'si ve fuadi lillahi rabbil alemin demiş. Başka ne diyordu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam secdede? Allahümme inni zalemtu nefsi fağfirli. Ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Beni affeyle, mağfiret eyle. Ne diyor? Ben nefsime zulmettim ya Rabbi. Beni bağışla, affına, mağfiretine nail eyle. Nefse zulmetmek ne demek? Günah işlemek demek. İnsan günah işleyerek nefsine zulmeder. İkincisi de günah işlemez de yüce bereketlerden kendisini mahrum ederek, yani fazla istifade etmeyerek nefsine zulmeder. E, peygamberler için günah söz konusu değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem bize örnek olmak için böyle söylemiş oluyor, hem de yüceldikçe en ufak bir eksikliği bile büyük günah olarak sayar. Peygamberler için günah yoktur onlar için. Daha yüce bir kulluk ortaya çıkaramamak, daha güzeli, daha güzeli, daha güzeli, en güzeli. Bunu yapamadım diye bunun ızdırabını çekerler. Rabbim hem günahlardan uzak eylesin bizi, hem de en yüce bereketlerden, en sırlı dualardan, en yüce zikirlerden en bol istifadeye bizleri muvaffak kılsın da nefsimize böylece zulmetmiş olmayalım. Devam ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki Ayşe annemiz, Allahümme inni zalemtu nefsi fağfirli dedikten sonra bir de sığınıyor. Bakın çok önemli bir sığınış. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nafile ibadetin secdesinde. Nafile ibadetlerde insan tek başınayken bunları secdede de iki secde arasında da selamdan hemen önce de yapabilir. Kur'an'daki dualar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı sünnetindeki dualar, sünnetteki dualar, hadislerdeki dualar orijinal şekliyle nafile ibadetlerde insan tek başınayken bunları secdede de iki secde arasında da selamdan hemen önce de yapabilir. Ayşe annemiz diyor ki radıyallahu anha, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam secdede diyordu ki, secede ra'si ve fuadi lillahi rabbil alemin.
Başım ve kalbim alemlerin Rabbi olan Allah'a secde etti. Secde ediyor. Allahümme inni zalemtu nefsi fağfirli. Ya Rabbi, ben nefsime zulmettim. Beni affeyle, mağfiret eyle. Allahümme inni a'udhu bi rahmetike min gadabik. Ya Rabbi, senin gazabından rahmetine sığınıyorum. Amin. Biz de diyelim. Devam ediyor. Ve a'udhu bi rıdake min sahatik. Ya Rabbi, senin kızgınlığından, bana kızgınlığından hoşnutluğuna sığınıyorum. Kızgınlığından hoşnutluğuna sığınıyorum. Ve a'udhu bi affike min ukubetik. Allah'ım senin beni cezalandırmandan affına, mağfiretine sığınıyorum. Ve a'udhu bike mink. Allah'ım senden sana sığınıyorum. Senden sana sığınıyorum ne demek? Yani celalinden cemaline sığınıyorum demek. Celal tecellisi değil, yani bana muamelen celal ile değil, hiddetle, azametle değil, cemal ile. Yani ihsanla, ikramla, lütufla, af ve mağfiretle olsun Allah'ım diyor. Celalinle değil, cemalinle muamele et bana Allah'ım demiş oluyor. Ve devam ediyor. Ayşe annemiz aktarmaya devam ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle diyordu devamla. Sübhaneke la uhsi senan aleyk. Ya Rabbi sen sübhansın. Eksik sıfatlardan münezzehsin. Her türlü kusurdan muallasın, müberrasın, berisin. La uhsi senan aleyk. Ben seni hakkıyla bilmekten, tanımaktan ve övmekten acizim ya Rabbi. Herkes aciz. Peygamberimiz aciz olursa bütün herkes, tabii ki bütün kullar acizdir. Allah'ı tanımaktan, hakkıyla tanımaktan, hakkıyla bilmekten, böylece hakkıyla onu sena etmekten, hamd etmekten aciziz. Bu acizliğimizi itiraf etmemiz de yüce bir payedir. Rabbim hepimizi idrak ettirsin bunu. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Allah'ın zatını bilmesi, yani Allah'ın zatını bilmesi hiç kimseye nasip olmaz. Peygamberimize de bütün kullara da. Onun zatını ancak kendisi bilir. Biz Allah'ı sıfatlarıyla biliyoruz. Biz Allah'ı isimleriyle biliyoruz. Biz Allah'ı fiilleriyle, efaliyle biliyoruz. Ama zatıyla ancak kendisi bilir zatını. Ondan dolayı Peygamberimiz diyor ki, La uhsi senan aleyk, seni hakkıyla bilemem, tanıyamam, böylece seni hakkıyla sena edemem, övemem, ben bundan aciz olduğumu itiraf ediyorum.
Ente kema ethneyte ala nefsik. Senin zatını ancak sen övebilirsin hakkıyla. Sen ancak zatını tanırsın, bilirsin ve hakkıyla sen zatını övebilirsin. Senden başkası bundan acizdir, yapamaz. Ente kema ethneyte ala nefsik. Azze caruk. Senin komşun azizdir, yücedir ya Rabbi. Yani senin rahmetine yakın olma konumuna gelen, manen yakınlaşanlar sana senin rahmetinden en güzel bir şekilde istifade etme konumuna yükselebilenler çok azizdir. Rabbim bizleri de mukarrabinden eylesin, akrabul mukarrabinden eylesin, yakınların en yakınlarından eylesin, rahmetine en yakın olan ve istifadesi bol olan kullarından eylesin. Diyor ki Azze Carük'ten sonra ve celle senauk. Senin şanın çok yücedir ya Rabbi. Azze Caruk ve celle senauk ve la yuhsemu cunduk. Ya Rabbi senin orduların hiçbir zaman hezimete uğratılamaz. Senin orduların çok. Sen destekledikten sonra hezimete uğramaz. Yenilmez. Rabbim bizleri de kendi ordularından eylesin. Hakka dilbeste eylesin. Hakka omuz veren ve tutup kaldıranlardan eylesin. Yardımcısı Allah olanın sırtı yere gelmez yani. Devam ediyor. Ve la yuhlefu va'duk. Ya Rabbi senin vaadin haktır ve vaadinden dönmezsin. Sen vaadinde hulfetmezsin. Söz verdiğini yerine getirirsin. Yeter ki kullar kulluk sözünü yerine getirsin. Allah Celle Celaluhu yardım vaadini mutlaka yerine getirir. Ve la ilahe gayruk. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Birliğini ikrar ediyorum. Bunları diyor Peygamberimiz Aleyhisselam secdede söylüyordu. Sonra secdeden başını kaldırdı. İki secde arasına ne diyoruz? Celse. Celsede şunu söyledi, şu duayı yaptı. Allahümme inni es'eluke kalben takiyen nakiyen mineşşirki beriyen la kafiran ve la şekiyya. Ne demek? O da şöyle. Allahümme inni es'eluke kalben takiyen nakiyen. Allah'ım senden öyle bir kalp istiyorum ki çok takvalı olsun. Senden korksun, yani azabından korksun, celalinden korksun, sana saygılı olsun, günah işlemesin. Ve nakiyen tertemiz olsun. Naki, tertemiz, pak olsun. Oraya kirler girmesin. Allah'ım senden takvalı bir kalp, tertemiz bir kalp istiyorum.
Mineşşirki beriyen, şirkten de tamamen uzak olsun. Hem itikadi şirkten hem de ameli şirkten. Yani amellerimi ihlassız yapmaktan, başkalarına gösteriş yapmaktan da yani. Her türlü şirkten beri olsun benim kalbim. Uzak olsun ya Rabbi. La kafiran ve la şekiyya, hiç kafir olmasın, hiç nankörlük etmesin ve şekavete düşmesin. Şekavet nedir? Şakilik, eşkıyalık, Allah'ın rahmetinden mahrum kalmak. Allah bizi rahmetinden uzak olan, mahrum olanlardan eylemesin. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselam iki secde arasında da bunu söylüyordu. Secdede yine dualar ediyordu ve Peygamberimiz Aleyhisselam ağlayarak, sızlayarak, inleyerek bunları söylüyor. Ayşe annemize diyor ki, bunları bana Cebrail kardeşim bizzat öğretti. Ben bunları ondan dolayı söylüyorum. Sen de madem benden duydun, bunu ümmetime duyur, öğrensinler, yapsınlar, istifade etsinler. Rabbim istifademizi bol eylesin. Bir tane daha şey söyleyip bırakalım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamberimize gelir bir gün der ki, Ya Resulallah, sende çok yüce dualar var. Sırlı dualar biliyorsun. Bana çok yüce bir dua öğret. Öyle yüce bir dua öğret ki onu ben her zaman yapayım. Özellikle de nafile namazlarda yapayım. Peygamberimiz diyor ki evet her zaman yap. Hem de özellikle de nafilelerde de yap diyor. Yani secdede tek başına kılıyorsun. Evindesin, kimse yok. Uzun uzun secdeler ederek secdede okuyabilir insan. İki secde arasında okuyabilir. Ya da selamdan önce işte barik, salli barik okuyoruz ya. Selam vermeden önce namazda. Salli barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli dualarından sonra okuyabilir insan. Nedir Peygamberimizin öğrettiği ve Hazreti Ebu Bekir'in de bunu hayatta hep yapıp terk etmediği sırlı dua? Allahümme inni zalemtu nefsi. Allah'ım ben nefsime zulmettim. Zulmen ketira. Çok zulmettim hem de ya Rabbi. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen ketira ve la yağfiru zunube illa ent faghfirli mağfireten min indike verhamni inneke entel gafurur rahim. Tek tek söyleyelim cümle cümle. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen ketira. Ya Rabbi ben nefsime çok zulümler ettim. Peygamberimiz aynı şeyi söylüyor. Hazreti Ebu Bekir aynı şeyi söylüyor. Onlar bile ne diyor? Nefsime zulmettim. İnsan nefsine ya kusurla zulmeder ya da hayırlardan, ibadetlerden tam istifade edemezse zulmeder. Rabbim bizi nefsine zulmedenlerden eylemesin, af isteyenlerden eylesin. Ve la yagfiru zunube illa ent. Ya Rabbi itiraf ediyorum ki senden başka günahları affedecek, mağfiret edecek kimse yoktur ya Rabbi.
Fağfirli mağfireten min indike verhamni inneke entel gafurur rahim. Ya Rabbi beni senin katından, rahmetinden özel istifade eden, affına, mağfiretine mazhar kıldığın kullarından eyle. En güzel bir şekilde senin katından, rahmetinden özel affına, mağfiretine mazhar eyle ya Rabbi. Sen muhakkak ki gafursun, rahimsin. Evet, biz de inşallah bu duaları hem Berat gecesinde hem de her zaman, her fırsatta, özellikle de nafile namazlarda, özellikle de teheccüd namazlarında söylemeye çalışalım. Rabbim nasibimizi bol eylesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan velhamdülillahi Rabbil alemin.